Evet, Sarı Kız Türbesi'ne geliyoruz. Burası e, Bolu'nun Mengen ilçesi Gökçesuyu beldesinin Sarı Kız mevkiinde olan bir yer. E, rivayete göre Moğol işgalinden kaçıp buralara kadar gelmiş bu Sarı Kız denen kişi babasıyla birlikte. Buralarda otururken her sabah kalkıp Erenler Tepesi'ne gidip geyikleri sağarmış. E, bu sağdığı geyiklerden alınan sütü buradaki fakir insanlara verirmiş, muhtaç insanlara. Tabii her sabah kalkınca babasının dikkatini çekiyor. Ee, kızın nereye gittiğini ve bir gün takip ediyor. Takip ettiğinde de e, geyiği sağdığını görüyor. Tabii bunu görünce kızı da babasının olduğunu bilmiyor. Ee, bir rivayete göre işte babası geyiği vurduğunu söyleniyor. Bir rivayete göre sarı kız işte Allah belasını versin falan diyor. Ve o anda babasının taş kestiği söyleniyor. Bir işte rivayete göre geyiğin başı da buymuş. Ölen geyiğin. E, türbesi de bu. Yani e, tam detaylarını bilmiyoruz. Sarı Kız Türbesi dedikleri yer burası. Yani gelip görünebilir. Güzel bir yer. Doğa olarak da güzel. Maneviyat olarak da yine tabii güzel. Tavsiye ederim arkadaşlar. Gelin görün.